Oğlum iOS 14 geliyor, kurtulduk. Çak. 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 Aferin çak. Aferin. <laughs> Oo vallahi arkadaşlar artık gerizekalı iOS 13'ten kurtuluyoruz inşallah. İnşallah yani. Şimdi beni bilenler bilir. Ben iPhone'un çok eksiği olduğundan bahsettim daha önce vesaire. Hep birkaç tane videom var. Birinde hatta yani bana o kadar çok boş yapma yazmışlar ki şimdi o boş yapma diyenler bir şöyle bir gelsin. Şöyle bir kenara <laughs> ayrılsın diyorum. Çünkü ne kadar birisi şey yazmıştı. Ya bir insan niye video izlerken mesajlaşmak istesin ki ya yazmıştı. Şimdi o adam iOS 14 gelecek. Yukarıda YouTube'da video izleyecek. Aşağıda da manitasıyla yazışacak. Sonra da vay efendim Onur Akbaş şöyle böyle. Şimdi gelelim iOS 14'e ve genel olarak dün tanıtılan yeni özellikler hakkında bir konuşalım istiyorum. Hepsi değil, sadece ilgimi çeken konulara değineceğim. Bir de benim çok beklediğim özellikler vardı. Hani bir kısmı geldi, bir kısmı gelmedi, bir kısmı yarım yarım geldi ama olsun filan. Şimdi başlayalım. Ben ilk önce iOS 14'ten başlamak istiyorum. Şimdi widget'lar gelmiş. Bizim Android'de alıştığımız widget'lar. Ya çok ihtiyaç var mı? Yok. Ben mesela widget'ın olmamasını iOS'ta hiç eleştirmedim bugüne kadar. O Android'e has bir özellikti. Ya şöyle bir eleştiri var. Ya işte iOS Android'leşiyor mu? Ya Android'leşebilir aslında. Eğer güzel özellikler gelecekse Android iOS'a benzesin, iOS Android'e benzesin. Sorun yok yani. Sonuçta bizi ilgilendiriyor değil mi? Bizim hayatımızı kolaylaştıracak güzel bir özellik gelecekse buyursun gelsin yani. Hani ben buna karşı değilim. Yani dalga geçemem yani. Aa işte Android'de vardı falan. Biraz komik oluyor şimdi yani. Bazı şeyleri anlatıyorlar. Lan 10 yıldır var falan böyle. Bir komik oluyor ama ben bunu eleştirmiyorum. Bu güzel bir şey ya. Gelebilir, gelsin. Şimdi widget ne işe yarıyor? Hiç Android kullanmamışlar için söyleyeyim. Böyle küçük uygulama parçaları masa üstünde duruyor, tamam mı? Ekranın bir köşesine atıp tutabiliyorsun. Mesela 7 günlük hava durumunu. Ya şimdi aslında çok kullanılan bir şey değil. Ben çok kullanmıyordum ama bir şey için kullanıyordum. Onu size göstereyim ve siz de bunun için kullanacaksınız. Eminim eğer hani aklınıza gelirse. Şimdi iOS'ta biliyorsunuz şöyle bir eksik var. Şimdi uygulamaları biliyorsunuz iOS'ta istediğiniz gibi yerleştiremiyorsunuz. Yani şurayı boş bırakayım, şurayı doldurayım diyemiyorsun. Şimdi widget geldiği zaman ne olacak biliyor musun? Bak benim en çok kullandığım widget 7 günlük hava durumu, tamam mı? Şuraya düşüyordum. 2 satır 7 günlük hava durumunu şuraya döşüyorsun abi. Uygulamalarda aşağıda kalıyor. Burada hem sürekli hava durumunda ne olmuş ne bitmiş sürekli gözünün önünde oluyor. Bilgi sahibi oluyorsun. Hem de şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu iOS'ta yapamadığım için çok biraz şeydim yani. Biraz küfür ettim bunun için. Şimdi biliyorsunuz şöyle bir kullanım senaryosu var. Şimdi ben nasıl göstereceğim? Şimdi siz bunu kullandığınız zaman tek elli biliyorsunuz üst tarafa ulaşamıyorsunuz. Ya böyle akrobatik hareketler yapacaksınız üst tarafa ulaşmak için.
Ya da yani öbür elini çıkarıyorsun, kullanıyorsun. Aslında hiçbir telefonda bana sorarsanız şu üst kısım çok gereksiz kalıyor. Özellikle büyük ekranlılarda yani telefonu düşürebilirsin falan. Şimdi ne olacak? Oraya hava durumunu koyacaksın. Aşağıya da uygulamalarını çekebileceksin. Dolayısıyla bir uygulama açmak için yukarıya uzanmana gerek kalmayacak. Widget'ları bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani çok önemli bir şey değil. Gelmesine de açıkçası biraz şaşırdım yani. Daha doğrusu çok gerekli olmayan bir Android özelliğiydi. Onu almışlar. Ama sevindirici yani widget olması, orada belki Apple daha farklı kullanır. Daha yaratıcı işler yapar. O zaman güzel olabilir yani. Hatırlatıcıyı falan sürekli göz önünde bulunduruyorsun. Hoş oluyor aslında, kötü bir şey değil. Ve abi her gelen özellik de güzel olacak diye bir şey yok. Eğer tahmin ettiğim gibiyse yani benim anladığım kadarıyla çok boktan bir Android özelliği daha geliyor. <laughs> Şöyle söyleyeyim abi. Android'de yıllarca iki tane uygulama menüsü vardı. Bir tane masaüstü, tamam mı? Burası bildiğin widget'ın da olduğu masaüstü burası, tamam. Şimdi burada bir düzen yapıyorsun kendine. İşte WhatsApp'ı sol alta koydum, Instagram'ı aşağı koydum, sağ üstte ne bileyim GarageBand'i koydum falan. Bir kendine düzen yapıyorsun. Ezbere biliyorsun. Hemen iki kaydırdım, çat şuraya bastım, navigasyon açılıyor. Yani sezgiselleştiriyorsun değil mi? Android'de bir de uygulama menüsü diye bir şey var. Orası da bütün app'lerin sıralı olduğu bir bölüm. Ve orası da kafasına göre sıralı işte. İsme göre vesaire sıralı. Ya benim hep kafam karışıyordu, tamam mı? Hiç sevmediğim şey. Ya bir diyorum ben buraya bir düzen yapmışım. Niye bana bir uygulama açmak istediğim zaman başka bir bölüme götürüyorsun? Ya sonra basıyorsun şurada uygulamaya, çat başka bir uygulamalar bölümü açılıyor. Bütün uygulamalar orada filan. Böyle saçma sapan bir durum vardı. Sonra yıllar yıllar önce, 5 yıl falan oldu herhalde, bir güncellemeyle Samsung'lara, ki diğerlerine de geldi bildiğim kadarıyla, bu menüyü kaldırdılar. İstersen kaldırabiliyorsun, istersen aktifleştirebiliyorsun. Kaldırınca ne oluyor? iPhone gibi oluyor işte. Benim iPhone'larda en özendiğim şey tek bir menü. Bir tane menü, bütün uygulamalar bir yere geliyor. Her şey burada, uygulamalar menüsü diye bir şey kalmıyor, tamam mı? Yani bunun için hepsini birleştirip tek bir masa üstünde toparlıyor. Oh dedim, rahatladım. Ondan sonra yani benim 5 yılım falan öyle geçti zaten. Klasik iPhone gibi aslında. Bir taraftan düşünürseniz Android'in iPhone'dan aldığı bir özellik olabilir bu. Yani bütün uygulamalar tek bir yerde tutuyor. Uygulamalar çekmecesi, uygulamalar menüsü diye bir şey olmuyordu. Şimdi Apple gelmiş diyor ki biz diyor bunu böyle şuradan çekince bu nasıl şurada bildirimler geliyor. Bu sefer de sağ taraftan çekince menünün sağında uygulamalar çekmecesi gelecek. <laughs> Dedim, Apple ne yaptın dedim ya. Ya zaten ben buraya bir düzen kurmuşum. Bir daha uygulamalar menüsü olacak. Valla bana sorarsanız iğrenç bir şey. Hatta şey diyorlar böyle otomatik organize olacak filan senin istediğin gibi. Bu ne demek biliyor musun? Bir gün Instagram sağ alt köşede, bir gün sol alt köşede. Yani böyle zaten şey yapmışlar hani en çok kullanılanlar işte sosyal medya filan gibi böyle gruplar yapmışlar. Onun içinde logolar görünüyor. O logolar yer değiştirir mi filan, yoğunluğa göre birisi ön plana çıkar birisi. Ya burası Şöyle söyleyeyim. Belki bana özgü bir şey de olabilir. Ben bir menünün, bir düzenin bir başka alternatifi daha olduğu zaman abi benim beyin yanıyor. Yani ben çözemiyorum o işi. İçinden seçemiyorum, çıkamıyorum işin içinde. Hep kafam karışıyor. Şimdi bir de büyük ihtimalle bu menü zorunlu olacak. Yani sen sağa kaydırdığın zaman da soldaki geliyor, o da gelecek. Ve benim tahminim insanlar bunu çok fazla kullanmayacak. Çok gereksiz bir menü olacak. Kapatmak isteyecekler. Kapatmak için bir buton tuş olmayacak ayarlarda. Ama bir yıl sonra inşallah o tuşu da koyarlar. Büyük ihtimalle öyle olacak ve biz o menüyü istersek kapatabileceğiz diye düşünüyorum. Bu Androidçilerin ben yani şöyle bakıyorum, Android kullanıcılarını sevmediği bir şey genel olarak. Çünkü zaten masaüstüm benim bir düzenim. Yani sen o düzeni alternatif bir düzen daha çıkardığın zaman, ya ben şöyle söyleyeyim, ya kullanan varsa yazsın ne olur Allah aşkına. Şu üstten çektiğiniz şu menü var ya, şu menü var ya, burada uygulamalar oluyor, sana öneri atıyor. Orayı kullanan var mı Allah aşkına? Yani insan her zaman ezberlediği bir şey vardır değil mi? Yani ben gözüm kapalı çat basar Instagram'ı açarım mesela. Şimdi sen sağ tarafta koyduğun zaman ben hep bir uygulamayı açmak için tek bir yol izliyorum. Sen ikinci yolu sunmuşsun üst tarafta. Güzel Siri önerileri. Şimdi üçüncü bir yol daha geliyor sağ tarafta. Dördüncü bir yol da var. Sol tarafta bu sefer çekiyorsun en sık kullanılan uygulama. Ve <laughs> allak bullak. Ben çok gereksiz buldum. Bakalım iPhone kullanıcıları nasıl karşılayacak bunu? Nasıl kullanacaklar? Kullanacaklar mı merak ediyorum. Ben bunu hiç kullanacağımı sanmıyorum. Kafa karıştırıcı oluyor. Ve gelelim en büyük yeniliğe. Aslında ben iPhone almadan önce bu yeniliklerin geleceğini bildiğim için iOS 14'te hep dedikodular öndeydi ve artık gelsin bir zahmet. O yüzden iPhone 11 aldım. Yoksa ben 5 yıl önce de iPhone alırdım. Ama tabii ki ben iOS'u beğenmediğim için, yetersiz ve sığ bulduğum için geçmiyordum. Bunu bildiğim için yani benim aslında iPhone alacağım gün iOS 14'ün çıkacağı gün. Ama ben biraz erken alıp üstüne hani yorum yapayım, yorum katayım istedim. Şimdi bir de ne geldi? Şimdi burada işte kompakt aramalar diye bir özellik eklemişler. Bu özellik tabii Android'de vardı. Ya, Android'de olması bir şey etkilemez. Şimdi iPhone'da şöyle bir saçmalık vardı. Yani Android'de olması değil de iOS'taki şu saçmalığa ben takılmıştım. Arama geliyor abi. Ulan navigasyon açık. Arama geliyor. Navigasyonu çat diye kapatıyorsun. Ben o sırada kavşağı mı kaçıracağım? Panik olup arabayı mı sağa sola çarpacağım? Bak bunlar çok önemli detaylar aslında. Çat diye sen navigasyonu kapatıyorsun arama geldi diye. Açsan bir dert, açmasan bir dert. Ekrandan kapatayım, şöyle yapayım çıksın yapamıyorsun. Olmuyor. Yani dolayısıyla bu aramaların zaten bu şekilde kompakt olması lazımdı. Buraya gelmesi lazımdı. Olması gereken buydu. Hani yıllardır eksik bir mevzu. Bu hayatı zorlaştıran, yokuş yapan bir şeydi. O çok şükür kurtulduk arkadaşlar. Hatta ben yani biraz abartı olabilir ama bu araba örnekleri falan, ya emin olun telefon çaldı diye, ekran kapandı diye yolu kaçıran bir ton adam olmuştur. Belki ya Allah korusun ama kaza yapan bile olmuştur. Emin olabilirsiniz.
Bu şekilde kompakt aramalarla beraber bundan da kurtuluyoruz. İyi olmuş. Geç olsun güç olmasın diyelim. Ama şöyle söyleyeyim. Apple'ın bu geç politikası beni 5 yıldır Apple'dan uzak tutuyor. Ben belki şu an iPhone 6 kullanmış, iPhone 8 kullanmış bir insan olacaktım. Ve çok daha erken ekosisteme dahil olacaktım. Mac'im olmasına rağmen, yani 5 yıldır 6 yıldır Mac kullanmama rağmen Apple kullanmıyorum. Sırf bu eksiklikler yüzünden. Bunlar çok temel şeyler. Temel eksiklikleri olduğu için bu telefonları nefret ediyordum. Artık yavaş yavaş düzel. Çok az bir şey kaldı. Gerçekten çok az bir şey kaldı. Mesela benim eleştiri videolarımda söylediğim eleştiriler ki bunları da başka yerde duymadığım için o videoları çektim. Şimdi geldi Picture in Picture. Diyeceksin ki Picture in Picture ne? Ben şu anda WhatsApp'ta ben kuzenimle konuşuyorum. Ben WhatsApp çok kullanıyorum. İşte ailemden uzakta yaşıyorum, yalnız yaşıyorum. Bütün arkadaşlarımla, çevremle görüntülü görüşme yapıyorum. WhatsApp ya da herhangi bir şey fark etmez. Ben WhatsApp'ta konuşurken birisiyle herhangi bir video içeren bir uygulama, herhangi bir şeye girdiğim anda çat diye yüzüne kapatıyor, tamam mı telefonu? Pat diye kapatıyor yani, affetmiyor. Küfür gibi yani, bana da edilmiş küfür gibi, karşı tarafa da edilmiş küfür gibi, iPhone'a da edilmiş bir küfür. Ya senin içinde dünyanın en hızlı mobil işlemcisi var, bilmem ne var. Bir şey açıkken öbürünü yapamıyorsun, kapatıyorsun. Yani işletim sisteminin o sığlığı, darlığı beni acayip bunaltıyordu. Artık bundan da kurtuluyoruz. Bir araba sırasında, görüşme sırasında başka uygulamaya geçtiğiniz zaman görüntünüz sağ üst köşede kalacak, sol üst köşede kalacak. Zaten şu an iPadOS'ta da bu şekilde. Hani ekranın bir köşesinde duracak. Bazı arkadaşlar buna şey yorumu yapmıştı. Abicim onun kapanmaması lazım ya da görüntü sırasında görüntüyü kapatıyor diye ben eleştiriyordum. Bir de öyle bir sorun var. Şimdi görüntümü ekranın önüne bir yere koymadığı için çıktığın anda çat görüntün gidiyor karşı taraftan. Neredesin lan falan diyor karşı taraf. Hani bunun güvenlik için olduğunu söylemişti. Doğru ama şimdi bak bu sorunu çözmek çok kolay. Zaten Android de bu şekilde çözmüştü. Ben yine başka uygulamaya giriyorum. Yine başka şeyler yapabiliyorum. Ama kendimi de görüyorum. Yani görüntüm kaybolmuyor ve bu şekilde ekranı küçültüp kullanabiliyorsun. İşte bu multitasking denilen olay yavaş yavaş geliyor Apple'a. Bununla beraber videolarda da bu olacakmış. İnşallah YouTube destekler bunu. Bana zamanında laf sokan arkadaşlar hayırlı olsun. Kullanırsınız arkadaşlar. Hem YouTube'dan video izlersiniz hem bir taraftan videoda merak ettiğiniz bir şeyi hemen Google'layıp araştırabilirsiniz. Manitanız yazdığı zaman WhatsApp'tan cevap verebilirsiniz. Bu şekilde verimli bir şekilde telefonunuzu kullanabilirsiniz. Nihayet. Ama benim esas beklediğim şey split screen özelliğiydi. Android'de olan, iPadOS'ta olan. Ben iPadOS'takinin bir benzerinin gelmesini çok istiyordum. Benim çok kullandığım bir şeydi. Yani bu da şu demek oluyor. Aslında hemen hemen en çok kullandığım özelliği zaten video ile herhangi bir sohbet programı ya da internet tarayıcısıydı. Şimdi bunu yapabiliyorum aslında. Artık benim sorunumun büyük bir bölümü çözüldü. Bir de şöyle bir şey var bu split screen'de. iPad kullanıcıları bilir. Mail yazarken internette gördüğüm bir resmi tutup çat aşağı maili atıp hemen hızlı bir şekilde kullanabiliyorsun. Böyle ikili bir masaüstü gibi oluyor. Süper bir şey ama şu anda bunu Apple iPhone'lara vermedi ama ben hala vereceklerine inanıyorum. Önümüzdeki 5 yıl içinde <laughs> bekleyin artık multitasking, artık split screen özelliği de gelir diye tahmin ediyorum. Biraz üzüldüm gelmemesine ama bir taraftan da bu Picture in Picture özelliğiyle zaten benim aradığım özelliği de eklemiş oldular. Yani split screen'i bu şekilde kullanıyordum. Bunu da sağlamış oldu. Mesajlara bayağı bir özellik geldi. Pin ekleyip bir mesajı yukarı sabitleme gelmiş. <laughs> Ya ben Apple'ın bu huyuna çok hayranım. Ben o yüzden bu şeyleri kaçırmam. İzlerim hep. Yani o kadar şey ki basit bir özelliği anlatıyorlar ve bunu bayağı zaman da ayırıyorlar. Ya çok basit bir şey işte, bir mesajı üstte pinliyorsun, üstte sabit kalıyor. Ya tamam ya bunu anlatıyorlar falan, bana biraz komik geliyor. Bir taraftan da anlatmaları gerekiyor çünkü o aslında geliştiriciler için yapılmış bir konferans, toplantı. Dolayısıyla neler yaptık, neler yapmadık, yani her şeyi söyleseler zaten iyi olur. Bu da onlardan biriydi. Yeni emojiler pardon gelmiş. Güzel gelişmeler. Haritada bayağı bir gelişme var ama şu an galiba bizi ilgilendirmiyor. Türkiye'de çalışmıyor bildiğim kadarıyla. Yine işte haritalarla beraber guide özellikleri de gelmiş. Nihayet Translate gelmiş. Bu Translate Safari'de yoktu. Safari'de olmaması büyük bir eksiklikti. İnsanlar sırf bu yüzden Chrome'a geçiyordu. Safari'ye gelmiş. Telefon içine gelir. Türkçe yok ama yakın zamanda gelir. Yani Türkçe'de sorun yok. Gelir. Ya bu arada Siri'de de aynı bu telefondaki problem vardı. Siri'yi açtığın zaman dadant diye biliyorsunuz. Hemen açayım. Şöyle bir ekranı kapatıyor. Gerek yok. Küçük bir logo olarak çıkacak.
Anladığımdan emin değilim.
Zaten hiçbir zaman anlamıyorsun beni. Aptal Siri. Siri de küçülecek, böyle daha minnoş olacak. Ekranı kapatmayacak. Yani anladığım kadarıyla yıl 2020 Apple iPhone'larda artık daha çoklu ekran görünümüne yeni yeni geçmeye başlıyor. Yani bir şey yaparken diğer şeyi de görme. Orada video oynarken burada bilmem ne falan. Buna daha iyi yeni yeni geçiyorlar ama geç olsun güç olmasın. Ekosistem güçleniyor arkadaşlar. Bunlar bizim yararımıza olan şeyler. Ya ufak tefek bayağı bir güncelleştirme var. İnşallah geldiğinde deneyimleyip göreceğiz. Yani böyle önden konuşmak pek ben doğru bulmasam da bu heyecanı paylaşmak istedim. AirPods Pro'ya bir özellik geliyor. Böyle bir surround efekti yaratabileceklerini söylüyorlar. Bu deneyimi merak ediyorum. Surround ile ilgili çok şey var. İşte bu stereo hoparlörler yapmaya çalışıyor. İşte sound barlar yapmaya çalışıyor. Olmuyor ama en iyisini kim yapıyor dersen, bir 7+1 ses kartına bağlanmış bir 7+1 ses sistemini kurduğun zaman eve, orada evet yani bir surround etkisini alabiliyorsun. Özellikle oyunlarda, GTA'da falan. Ya ben San Andreas'ta bile bu deneyimi yaşıyordum arkadaşlar. Bayağı böyle mouse'u çevirip kafayı döndürdükçe arabanın sesi de etrafında dönüyor vesaire. 5+1'imde bunu yaşıyordum. Bu güzel bir deneyim. Buna benzer bir şey sanırsam artık AirPods Pro'larda olacak. İşte pil bildirimi vesaire gelmiş. Ufak tefek şeyler. Bir de AirPods Pro'ya otomatik switch özelliği gelmiş. Ya bir çağrı geldiği zaman, evet mesela ben Mac'e bağlıysam eğer kulaklıkla beraber çağrı geldiği zaman buradan alayım telefonu elime, kulaklığı takayım konuşayım deyince sorun oluyordu. Öyle bir şey yapamıyordun. Herhalde bununla ilgili bir güncelleme. Burada IP'de belirtmişler ama ya böyle cihazlar arası sana bir seçenek sunuyor. Direkt bastığın anda çat diye telefona bağlanıyor kulaklık ve görüşme öyle yapıyorsun. Hoş, şöyle bir şey de var. Bir çağrı geldiği zaman ve kulaklık buna bağlıysa, Mac'e bağlıysa Zaten çağrının bildirimi Mac'e geliyor. Ben buradan zaten tek tıkla iPhone'a bağlama gereği duymadan da bunu kullanabiliyordum. Ama yine de bu özellik güzel olmuş. Yani çok bir sorun yaratmıyordu benim için o. Mac üzerinden konuşuyordum. Yani kulaklık Mac'e bağlı, Mac telefona bağlı, telefon Turkcell'e bağlı şekilde devam edebiliyorduk hayatımıza. Kolay geçici olmuş ama böyle ufak tefek şeyler hayat kolaylaştırır, iyi olur. İşte QR kodla beraber ve sanırsam NFC ile beraber ürün vesaire bulmada ya da böyle işte Starbucks'a gittiğinde çat dokundurup bilmem ne var. Sırt o tarz olaylar daha da bir kolaylaşacak. Gizlilik vesaire zaten her zaman bildiğimiz şeyler. Daha birçok detay vardır. Menülerde değişiklikler vardır. Ben bu arama menüsünde bir değişiklik var mı çok merak ediyorum. Apple'ın telefon olma özelliğini hep eleştirdim. Beğenmiyorum. Yani aramalar falan kaotik bir durumda. Evet, iOS 14 bu şekilde. iPadOS'ta ilgimi çeken çok bir şey olmadı. Genel olarak zaten hepsi birbirinin aynısı. Apple bir de şöyle bir şey yaptı bu 14 ile beraber. Abi Mac'te gördüğün her şey, telefonda gördüğün ve tabletinde gördüğün her şey artık birbirine benzeyecek. Bu güzel bir şey. İkonları vesaire yenilemişler. Tasarım dilini birazcık değiştirmişler. Ve benim şahsen hoşuma gitti. Yani tasarım şöyle baktığım zaman çok ferah, çok tatlı, cici duruyor. O yüzden ben Apple'ın bu yeni tasarım dilini beğendim arkadaşlar. Bu yani biraz bilgisayar telefona benziyor. Telefon biraz tablete benziyor. Tablet biraz bilgisayara benziyor. Yani aslında bu aileyi böyle tam bir aile haline getirmişler. Küçük dokunuşlarla çok güzel işler yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Bu tasarım konusunda şeyim yani, pozitifim, olumluyum. Aynı zamanda işte Mac'e sağ üstteki bu bizim şuradaki araçlar var ya, şu sağ üstte şimdi çekemeyeceğim. Ona benzer bir şey geliyor filan. Ya işte bütün işletim sistemleri birbirine benziyor. Fakat şimdi Mac'te de şöyle bir şey var. Ya şimdi şunu fark eden oldu mu bilmiyorum. Siz telefonunuzda bir video düzenlediğiniz zaman 4K videoyu düzenleyebiliyorsun. Düzenledin, render alıyorsun. Sallıyorum şu anda 10 dakikalık videoyu 2 dakikada render alıyor. Bak şu anda bu telefon. Ben bunu kıyasladım, videosunu çekmedim. Rakamları atıyorum ama oranlar aynı. 10 dakikalık videoyu düzenliyorum iMovie'de. Çıktı alıyorum 2 dakika. iMovie projesini buraya paylaşıyorum. Birebir proje. Çıktı alıyorum aynı şekilde işte MP4'müş, 15 megabitmiş ve her şey aynı. Megabaytları bile aynı çıkan dosyaların. Burada render alıyorum abi. Bu 2 dakikada alıyor. Bu arkadaş 5 dakikada alıyor. Bu arkadaş ısınmıyor. Yani çok az bir sıcaklık var. Fan yok, bir şey yok. Kasmıyor, donmuyor. Bu arkadaşın canı çıkıyor. 70 dereceye çıkıyor. Fan açıyor. Enerji tüketimi had safhada filan. Bu yıllardır böyle bu arada. Ben Samsung Galaxy S2'de bile hızlı render alıyorum diye şaşırıyordum o zamanki bilgisayarıma göre. Bu hiç değişmedi. 2015 yılında Mac kullanırken yine benim Samsung telefonum Mac'ten hızlı render alıyor. Yani yıl olmuş 2009, 2020, yine benim telefonum, yine benim çok güçlü bir bilgisayarımdan yine hızlı render alıyor. Bakın şartlar aynı. Aynı video dosyası, aynı çıktı dosyaları birbirinin aynısı. Ya program da aynı şu an imkan dahilinde olduğu için. iMovie falan. Abi anlamıyorum, anlamıyorum. Sonunda bunu araştırdığın zaman işin içinde işlemci mimarisinin farkını görüyorsun. Buradaki olay o mimari. Ve diyordum ki ben ya arkadaşım şu bilgisayarlara bir yerine de A10 Bionic koyun da biz bu işleri onunla yapalım da hızlı olsun falan diye düşünüyordum. Sonra bir dedikodu çıktı.
Apple artık kendi işlemcilerini yapacak ARM mimarisine dair. Ulan dedim herhalde benim hayalim gerçek olacak. Belki buraya ekstra bir şey koymayacaklar ama işlemci değişecek ve yani hani şunu fark etmiyor musunuz? Bilgisayarınız bazen takılır, donar, bir şey olur ama tabletiniz akar gider. Ya herhalde sanıyorsam artık Mac'ler, yeni Mac'ler ARM'la beraber geldikten sonra gerçek anlamda tablet kadar akıcı bir deneyim sunarken ve gerçek anlamda ısınmadan, yorulmadan ve çok performanslı bir şekilde özellikle böyle video render vesaire işlerini yapacak. Ya ben bunu hayal bile edemiyorum. Ya bir an önce çıksın gelsin görelim istiyorum. Benim çok kafama taktığım bir konuydu ve şimdi onu da çözmüş oluyoruz. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Evinizde imkanınız varsa deneyin. Herhangi bir bilgisayarla deneyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Şimdi biraz önce anlattığım örnek doğru. Şimdi bu arkadaş Samsung'un yeni nesil bir telefonla kıyasladığın zaman bu 2 dakikada render alıyor ya. Samsung da 3 dakikada 4 dakikada render alıyor. Tamam, bunun içindeki Snapdragon'dan, Exynos'tan güçlü ya da işte işletim sistemiyle beraber daha verimli diyelim. Bunu okeyim ben. Bu adam, şu arkadaş, özellikle tabletler zaten uçmuş durumda. Bütün telefonlardan falan hızlı render alıyor. Samsung yavaş mı alıyor? Buna göre evet, yani yarı yarıya falan yavaş render alıyor. Ama o Samsung telefon da bu bilgisayardan hızlı render alıyor. Yani herkes şu an evinde eminim bilgisayar vardır. Üşenmiyorsanız, meraklıysanız deneyin. Abi inanılmaz bir şey. Ya nasıl bir telefon ısınmadan etmeden koskoca yeni nesil bir bilgisayardan eski bir telefon bile daha hızlı render alıyor. Ya benim beklediğim süreyi söyleyeyim. Bu 5 dakikada render alıyorsa bunun 20 dakikada almasını, hatta Samsung da bundan yavaş da 40 dakikada almasını beklerim. Ya öyle bir şey olmuyor ya. İnanılmaz bir şey. İşte bu mimari olayı işi bitirmiş durumda. Valla Apple bunu şu anda biraz bize ümit verdi. Yani bize bir hayali bir ürün sattı ki bunu gerçekleştirecek belli. Bunu gerçekleştirdiğinde ne olacak çok merak ediyorum. Burada bir şey kafama takıldı. Ondan çok bahsetmediler ya da ben kaçırdım. Ya eski bilgisayarlar ne olacak? Şimdi biliyorsunuz bir uygulama yaptığın zaman hepsinde aynı işlemci var. Hepsinde çalışacak falan. Yani geliştiriciler için olay çok kolay olacak. Ya bütün uygulamalar her yerde çalışıyor. Şu anki arcade örneği gibi. Yani arcade'de hangi oyunu nereden kullanıyorsan işte tamamen öyle olduğunu düşünün. Yani muazzam bir deneyim olacak. Yani Apple kendini aldı götürdü olacak bu sistem tamamen geldiğinde. Ama bu eski bilgisayarlar ne olacak? Onlar için geriye dönük bir emülatör olacak mı? Ya da geriye dönük emülatör olacağını söylediler yeni bilgisayarlarda ama eski bilgisayarlarda ileriye dönük emülatör olacak mı? Atıyorum şimdi bu ARM mimarisiyle ilgili uygulamalar yapıldı. Hepsi var, çalışıyor. Abi bu ARM değil, bu bilgisayar ne olacak? Hani o kısmı ben kaçırdım. Bilen varsa aşağıya yazsın. Eski bilgisayarlar ne olacak? <laughs> Bunları kaldırıp çöpe mi atacağız? Bir tek o kısım kafama takıldı.
Onun dışında kafama takılan bir şey olmadı. Her şeyi çok iyi açıkladılar. Genel olarak uygulamalarda iyileştirmeler yapılmış. İşte Siri burada da gelişiyor. Safari burada da gelişiyor. Safari güvenlikle ilgili geliştirmeler yapmışlar. Siz bunlara bakarsanız çok detay değil. Sanırsam bugün de bu akşam da, yani siz bu videoyu ne zaman izlersiniz? Ha, evet ya bu akşam da bu daha çok pro uygulamalarla ilgili konuşacaklarını tahmin ediyorum. Öyle okumuştum bir yerde. Final Cut'ın birçok hatası var arkadaşlar. Ben Final Cut'la ilgili video çekeceğim ama açıkçası bu son güncellemeyi bekliyorum. Yani 4-5 yıldır hiç böyle benim 50 kere feedback gönderip düzeltmedikleri hatalar var. Düzeltmezlerse onlardan da artık bahsederim size. Bu akşamki konuları da ben merakla bekliyorum açıkçası. Öyle şu an benim dikkatimi çeken konular bunlardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle iOS 14'ten sonra iPhone'larımız bayağı verimli hale gelecek arkadaşlar. Bu çift işlem, video izleme falan güzel şeyler. Bunları da artık deneyimleyebileceğiz bu telefonlarda. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada bu hafta çok güzel videolar çektim. Sırasıyla gelecek. Kanala abone olmayanlar abone olsun mutlaka. İzleyip geçmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi yatacak yorgunluktan, bak şimdi bak duralım. Bak dur, yatacak bir yere. Oh.
Sonra gel babanın kucağına çık.
Ondan sonra ben de diyorum ki bu kedi niye kirleniyor? Şunun yaptıklarına baksana.